Selamlar dostlar. Bugün yeni bir coin farming botuyla karşınızdayım. Bunu 8 saatte bir girip burada farming şeyi çıkıyor ortada, butonu. Farming'e basıp yani claim yapıp sonra start farming yapıyorsunuz. Başka bir olayı yok bunun. Görevleri yapmayı unutmayın. Çok az kazandırıyor zaten normal farming. Yani 8 saatte bir 100 tane veriyor diye hatırlıyorum. Buradaki görevleri yaparsanız benim kadar kasmış olursunuz. Yani ben tabii kaç gündür kasıyorum ama mutlaka buna da göz atın. Çünkü borsa coin'i Hexen. Şimdilik bu kadar. Diğer bir coin videosunda görüşmek üzere. Yakında yeni bir coin daha paylaşacağım. Hatta yarın olabilir o. Kendinize iyi bakın.